İBB Başkanı İmamoğlu'nun adaylık için CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu'ndan istediği desteği alamadığı ve ikili arasında ağır hakaretlere varan konuşmamın yer aldığı görüşme medyada yer almıştı. Yaşananları doğrular niteliğinde köşesine taşıyan Oda TV yazarı Hürrem Elmasçı, biz CHP kulislerini neden iktidara yakın köşe yazarlarından okuyoruz? CHP'ye yakın gazeteciler neden kulis yazmıyor artık? Çünkü CHP kaynıyor diyerek tepki gösterdi. Yazısında Kaftancıoğlu'nun yaşananları yalanlamadığına dikkat çeken Elmasçı, Canan Hanım'ın sosyal medya hesabına baktım. Cübbeli Hoca'dan, sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya kadar sosyal medyadan herkese laf yetiştiren Kaftancıoğlu'nun bu iddialara sessiz kalmasını hiç anlamadım. Muhatap olmak istemedi herhalde. Bunların yayınlanmasından rahatsız olduğunu düşünmek istiyorum. Bence yanıt verseydi daha iyi olurdu ifadelerine yer verdi. Hürrem Elmasçı. Ah CHP ah, dünya değişti, sizin parti içi fitne fesadınız hizbiniz hiç değişmedi. Kimse kızmasın, bu cümleyi yazmak zorundayım. Bu hafta başı iktidarın sadık kalemi Zafer Şahin ve daha sonra iktidara yakın Sabah gazetesi köşe yazarı Mahmut Övür, İstanbul CHP'de yaşanan savaşın parçası olmayı başardılar. Bu kulisin hangi kanattan Zafer Şahin'e sızdırıldığı tahmin etmek zor değil. Şaşırdığım şu, ah CHP ah demem bu, aile sırlarınızı bile iktidara yakın gazeteciler ile paylaşmaktan imtina etmiyorsunuz. Hala mı, yeter ki küçük olsun sizin olsun anlayışı EYCHP. İstanbul kulislerini bilen arkadaşlarımı aradım. Dediler ki, Kaftancıoğlu İmamoğlu olayında bahsedilen otel Gümüşsuyu'ndaki CVK Otel. Burası Canan kızımın karargahı gibiymiş. İlk şaşırdığım bu oldu. İkincisi Canan kızımın, daha önce de bazı gazetecilere, İmamoğlu ikinci Erdoğan'dır asla başkan olmamalı dediği konuşuluyormuş İstanbul'da. Demek ilişkileri bu derece bozulmuş, yazık. Hiç yazmak istemem ama Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'na aptal dediğini de teyit ettim. Ama yüzüne demiyor, bir yakınına telefonda iletiyor. Siyaset bu, iki kişinin bildiği sır olarak kalmıyor. Neler duydum çocuklar neler. Mesela Ekrem Bey'e yönelik şizofren ifadesi nereden çıktı? Herkes bunu ilk kez duyduğunu söylüyor. Bunu yazan Karslı Mahmut Övür'e sormak lazım. Ya da Kars gelini Canan Kaftancıoğlu ile sık sık görüşen Mahmut'un yakın dostu Karslı Çapan ailesine mi? Bilemedim şimdi. Gerçekten bizi saf mı sanıyorlar? Gün gelecek çocuklar, hepsini tek tek yazacağım, bugün bu kadar ifadelerini kullandı.